Yenildim. Doğumumdan bugüne ben birçok kez yenildim. Yenildikçe eğildim. Eğildikçe ezildim. Ezildikçe itildim. Bilmiyorum Rabbim. İnsanın dünyada kendini yalnız hissetmemesini bilmiyorum. Kalabalıklar var ama sanki ruhları yok. Yaşıyorlar ama sanki benden uzak, benden ırak, benden ayrı gülüyorlar. Bir derdin içi yakması nedir? Bir annenin evladına hasret kalması nedir? Bir babanın evladına toprak atması nedir? Bir insanın çaresizliğe batması nedir? Ben yüceler yücesi, alemlerin en güzeli, Malik ve Tevvap olan Allah'a sığınırım. Allah'tan büyük değil ya derdim. O kuluna kaldıramayacağı yükü yüklemez. Beni öyle güçlü yaratmış ki bu yükü dağa yüklese çatlar. Taşa verse ezilir. Ben yenildimse, yenildikçe eğildimse, başımı secdeye değdirdikçe Allah derim. Benim yenilgimin zaferi Allah sevgisi. Rabbim, ben bana yakışmayacak isyanlara kaçtım. Bana yakışmayacak yanlışlarda senden uzak kaldım. Ben yenildim Rabbim. Hakim olamadım nefsime. Acılar içinde, çaresizlikle sana geldikçe sen buyur dedin ya, ben şanına hayranım. Ben affederim gel. Ben severim gel. Ben isterim gel. Ben kaldırırım gel dedikçe ben kulak kapamış, kendi doğrularına yol almışım. Ah, ben asıl yenilgiyi senden uzak kalarak almışım. Ben güçlüyüm ve Allah'tan razıyım. O bana verdiği için değil, Rabbim olduğu için razıyım.
Ama Rabbim, acizim, biliyorum, hissediyorum ama yine yeniliyorum. Güçlüyüm, güçlü olmasam vermezsin. Güçlü olmasam beni muhatap alıp bana gelmezsin. Biliyorum. Sen benim biricik Rabbimsin ama yeniliyorum Rabbim. Ey secdelerimin çiçeği, gözyaşlarımın pınarı. Yeniliyorum Allah'ım, kaybediyorum. Neden? Senden beklediklerim kudretinin toz tanesi olmazken ben senden umut kesen mi oldum? Bilirim ben. Alemlerin Rabbi Allah'ın zatına deliyim ben. Verirsin, yine ver. Ağzıma bir şeker sürüp, tadını verip sonra onu benden esirgemezsin sen. Benim yenilmelerim sana gelmek istemelerimdir. Hani Hazreti Adem'in yasak meyveyi yemesini anlatırken ayetinde biz Adem'de o kararlılığı göremedik buyuruyorsun. Demek kararlı yürüyenin dostusun. Demek kararlı durup yenilmeyenin arkadaşısın sen. Ben kararlı durmak istesem bana yarensin sen. Eğer yenildimse senden bir ışık, senden bir yardım beklediğim içindir. Dertlerden korkup senin nurunla yürümek içindir. Ben yenildim Rabbim. Hayallerime yenildim. Sevdiklerime yenildim. Bana verdiklerine yenildim. Seni unuttum. Senin yasaklarına yenildim. Kendimi unuttum. Eğer bir gün yenecek olursam yenilgilerimi unutturma. Kendini unutup yolda kaldırma. Dönüşüm sanadır. Bu yolda yürüyen çoktur ama yolda görünen yoktur. Herkes kendi dertlerinin gecesinde, kendi gözyaşlarının deminde sessiz çığlıklar atar. En acısı sabah olunca güçlü görünmeye çalışmak. En acısı yanlışları bile bile yanlışla yaşamak.
Daha kaç kez düşerim, kaç kez daha yenilirim bilmem. Bitti. Artık savaş yok. Kendimle mücadele yok. Rızka kefil, derde halilsin sen. Bu halimden razıysan ben de senden razıyım. Ben bu halimden razıyım. Bana hiçbir zaman mutluluk vaat etmedin. Bana hiçbir zaman zenginlik vaat etmedin. Bana hiçbir zaman güzel dostluklar vaat etmedin. Verdin. Vermesen de geldin. Ben razıyım. Gidin bu çöplükte beni bekleyin dedin. Şimdi bu çöplükte çiçek açmış. Başını toprağa düşürmüş. Dudaklarında bir Allah kalmış kulum. Bu söylediklerim için bana kızma. Benim senden başka gidecek Rabbim mi var? Beni senden başka düşünen, düştüğümde yürüten Rabbim mi var? Sen alemlere tek, alemimde teksin. Bu nazlı, şikayetçi duamı kabul buyur. Senin benden başka kulların var. Ama benim senden başka kimsem yok. Sen bana ihtiyaç duymazsın ama benim sana ihtiyacım var. Ben bir kere daha yenildim Rabbim. Belki de bu son olmayacak. Seni bu yenilgilerle kaybedebilirim. Belki de hiç görmem. Cehennemde kullar sana seslendiğinde cevap alamayacaklar. Bu yenilgilerimle nereye gidebilirim bilmem ama sesimi burada duy. Ben senden razı oldum. Yine razıyım. Sessiz bir gecede yazıları ıslatan gözyaşlarıma şahit bırakıyorum sana. Ben sana güzel bir kul olamadım. Kabul ediyorum. Ama sen bana çok güzel bir Rab oldun. Bu bana yeter. Beni sana yakışan kul eyle. Bu bana yeter.